Merhaba arkadaşlar, ben Antepli Trek, bugün sizlerle Clash Royale oynuyorum. Ultra bug göstereceğim. Aslında o kadar da şey değil. Yani ultra dediğim biraz az kalır ama yine de güzel bir bug. Yani zaten Supercell böyle hileyi falan hiç sevmiyor. Şimdi yazıyorum yani. Şimdi istek attım. Açım kabul etmeyin. Yazdık bunu da. Ee, klanımızda böyle Antepli Trek'ten burada. İsterse Trabzonlu fark etmez. Sakın girmeyin. İptal, yanlış yaptık. Dostluk savaşçı sakın sakın girmeyin. Hmm, basalım. İptal iptal iptal. Şuraya bir bakalım. Efsane. Kraliyet animasına bakalım. Biraz uzun sürüyor. Ha, bu, bu şimdi bug'ı ben de bulmadım. Eğer derseniz ıı, nasıl öğrendin? YouTube'dan gördüm, ismini unuttum. Söylerdim yoksa sakın girmeyin yazayım. Göremiyorum, girmeyin. Bir de sol elimle yazmak zorunda kaldım. Savaşı. Abi yine yapamadım. İptal. Heh. Abi. Şöyle tutayım. Dostluk savaşı. Sakın girmeyin. Bastık. İzleye de bastık. Şu an savaştayken bu da bir şey. Savaştayken izliyoruz. Savaşı izliyoruz bildiğiniz. Adamda prenses var. Adam pro. Onu boş verin. Belki de öyle. Onun açık önemli olan o değil. Şöyle finalmiş. Turnuva da yapmışlar arkadaşlar. Şöyle gezinebiliyoruz. Girebiliyor muydunuz siz normalde? Hayır yani. Şu an bug'a girdi oyun. Kendine meydan okuyamazsın. Şuna bir girelim. Ee, hemen savaş yapalım. Gö- bunu göstermek istemiyorum tabi. Savaş yapıp göstereceğim size. Şu an hem o var. Hızlansın. Hop. Yavaşlatalım. Ha.
Bu iyiydi. Heh, şöyle top halleder diye düşünüyorum. Halletti de. O kullanmıyorlar bu yani ezik demeyeyim de daha yeni başlamışlar. Hmm, şöyle. Şimdi şunu da şöyle hop askerini at yavrum. Atacağım mı? Veteriner mi çağırayım? Şaka şaka. Abi yanlış elim kaydı yanlışlıkla, şu şeyi koyamadım. Ama boşuna zaten kuleyi aldık. Yani böyle biraz kötü, biraz kötü birazcık kadrom var. Şöyle şunu atayım, zaten barbar kullanmıyor. Bari alev topu boşta kalmasın. Bunu da çarpmayı dedim. Kötü bir kadrom var derkeniz yani böyle insanlar da kötü oluyor. Gitti kule şimdi mesela. Ama prensesleri birinci seviye çok bir şey yapacağını sanmıyorum. Uf. Hızlandı ve vurdu. İzleyici yok. Şu an kim bilir bizim savaş hala orada duruyordur. Eğer öyleyse kapatıp açacağız. İşte, ah çok kötü oldu ya. Hiç beğenmedim bunu. Bombası patlayacak. Kadroyu da değiştirmemiz lazım. Adam geliyor gidiyor. Böyle büyük askerler olunca Pekka mesela ne koyacağım? Hayır yani. Barbar falan işe yarar bunda ama yok. Şöyle bir alev topu atalım. Koy bir şey. Boş verin, koymadı adam. Üçüncü seviye de bizimki yani. Bir şey daha atsana. Donduracağım. Zaten uzatmaları bırakmaya çalışıyorum. Hızlan. Hop. Tamamdır. Hızlanınca çünkü duruyor. Normal yavaşlıyor. Ondan hep hızlanmasını istiyorum. Normalini de gösterecektik. Savaşta bir türlü bitmedi. Üç yıldıza da gidemem o kadar hızlı. Hayır almasın, patlama. Full defans yapacağım. Hep bekleyeceğim yani. Yani eksi yirmi bekleyeceğim. Adam ne durmuyor. Allah. Şöyle şuraya da çekelim. Şu kuleyi de almaya çalışayım ya da ben. Şöyle. Abi vursa çok kötü olacak ama vuramadım. Atalım, zaten maç bitti. İstediği kadar her şeyi yapsın. Şimdi attık mı? Vur hadi kuleyi al. Ah biz alamadık daha doğrusu. Boş verin. Size sadece bug'ı gösterdim. Bir de savaş. Bir de bir tane daha duyuru olacak. Yani abi şurada hala savaş bug'ı görüyor musun? Görüyor musun? Ya üf, yazmayayım niye? Pardon yazalım.
Kimse girmiyordu, ağlamasın yani. Şimdi şuradan çıkalım. Yani sil, yok lan bunu silmiyorum. Böyle bir daha girelim. Yani bug, bug'ı göstermek isteyeceğim. <laughs> Gösterelim hadi. Doldu. Pardon yazdım. Şimdi sakın girmeyin, bir daha yazalım. Sakın girmeyin. Yani normal savaş isteyince sağ sola yapmaya çalışın. Olmuyor. Okumanda giriyor mu? Okumadan. Pardon dedik ya. Video yazacağım ya. Videodaydım. İzle. Görürsün. Abi bela mıdır nedir? Yarın da bir video çekilişi yapacağım. Onu da izlemeyi unutmayın. Sağ sola yapmaya çalışıyorum. Olmuyor. Bunu gösterecektim arkadaşlar. Şu hala şurada sorun var demiştim. Arkadaşlar gir diyeceğim de sakın girmeyin yazıyor zaten. Ee, bug'ı sadece göstermek istiyordum. Bug ne demek diyorsanız oyun hatası. Onu da söyleyeyim. Kadromu da değiştireceğim. Zaten bunu da çok video çekmiyorum savaşlarda. Ee, beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Bugün, bugünlük çok az kısa bir video oldu. Belki de uzundur. Çok da uzun değildir. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.